Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dokuzuncu sınıf biyolojinin en temel ve T Y T'de de mutlaka soru gelen konusu olan canlıların ortak özellikleri testini çözeceğiz. MEB'in hazırladığı bu kazanım testini çözerken tüm püf noktalarını ve sınavda karşımıza çıkabilecek soru tipleriyle ilgili stratejilerle detaylıca anlatmaya çalışacağım. Dilerseniz başlayalım. Öncelikle kazanım kavrama testi bir, canlıların ortak özellikleri birinci soru. Aşağıdaki verilenlerden hangisi canlıların ortak özellikleri arasında gösterilemez? Enzim sentezleme. Tüm canlılar metabolik faaliyetlerini düzenlemek için enzimleri sentezlerler ki bu enzimleri reaksiyonlarda e, kullanırlar. Evet, hepsinin ortak özelliği. Hücresel yapıda olma. Tüm canlılar en az bir hücreden oluşur. Zaten hücre kelimesinin tanımına baktığımızda da canlının canlılık özelliğini gösteren en küçük yapı birimini biz hücre diyoruz. Buradan da canlıların ortak özellikleri arasında olduğunu söyleyebiliriz. Uyarılara tepki verme. Tüm canlılar çevreden gelen uyarılara tepki verir. Bunu nasıl örnek verebiliriz? Örneğin küstüm çiçeğini düşünecek olursak. Küstüm çiçeğinin yapraklarına dokunduğumuzda yapraklarını kapatır. Buradaki e, uyarı bizim o e, yaprağa dokunmamızdır. Uyarıya tepki vererek yapraklarını kapatır. Ya da tek hücreli canlıları düşündüğümüzde örneğin öglena. Öglena gün ışığına ya da ışığa doğru yönelim gösterir. Bu da e, dışarıdan gelen bir ışık uyarısına karşı cevabı gösterir. Ya da basit düşünelim, insanları düşünelim. Biz de bir canlıyız. Biri bizi gıdıkladığında hemen bir irkiliriz ve gülmeye başlarız. Bu da aslında bizim uyarıya verdiğimiz bir tepkiyi göstermektedir. Yani tüm canlıların ortak özellikleri arasında uyarılara tepki gösterme verilebilir. Mayoz bölünme geçirme. E, şimdi şöyle, mayoz bölünme sadece eşeyli üreme yapan canlılarda görülen bir hücre bölünmesi türüdür. İki çeşit bölünmemiz var. Mayoz ve mitoz. E, mesela bakterileri ve arkeleri düşündüğümüzde bunlar, bunlarda mayoz bölünme görülmez. Onlar eşey sürümü yani mitoz bölünmeyi kullanırlar. E, aslında mayoz bölünme de bir canlının özelliğidir ama tüm canlılarda görülen bir ortak özellik olmadığı için bunu bu canlıların ortak özellikleri kısmını alamıyoruz. O yüzden cevabımız D şıkkı oluyor. Metabolizma için enerji üretme, E şıkkına baktığımızda tüm canlılar yaşamsal faaliyetlerini sürdürmek için enerji üretirler. Buradaki enerjiden kastımız A T P. Adenozin trifosfat. İkinci soruya geçelim. Yine benzer bir soru. Canlılarla ilgili özelliklerden hangileri tüm canlılar için ortaktır? Öncelikle hücresel yapıya sahip olmayı yukarıda konuşmuştuk. Tüm canlılar hücresel yapıdadır. Zaten hücrenin tanımından kaynaklanan bir veri bu. Çünkü canlılık özelliği gösteren en küçük yapı birimini biz hücre deriz. Tüm canlılarda da hücreler vardır. Tek hücreli canlılar bile vardır. Protein ve A T P sentezleme. Tüm canlılar yaşamsal faaliyetlerini sürdürmek için A T P üretir. Yani buradaki A T P yukarıda bahsettiğimiz enerji oluyor. Adenozin trifosfat.
Bu da tüm canlıların ortak özelliği. İnorganik maddelerden glikoz ve vitamin üretme. Şimdi bu özellik sadece ototrof canlılara, ototrof canlılarda bulunur. Bu ototrof canlılar kimlerdir? Örneğin bitkiler, bazı algler, bazı bakteriler. Yani bunlar inorganik maddeleri. İnorganik maddeler nelerdir? Karbondioksit, su, oksijen. Bu maddelerden glikoz üretirler. Sonra bu glikoz farklı şekillerde çevrilir. İşte farklı metabolik yollar, Krebs adı veriliyor mesela bazı e, kitaplarda. Bunlardan da vitamin, işte yağ, karbonhidrat bunlar üretilir. E, peki inorganik maddelerden glikoz ve vitamin üreten tüm canlıların ortak özelliği midir? Hayır, sadece ototrof canlıların ortak özelliğidir. E, peki ototrof dışında ne var? Mesela biz ototrof değiliz değil mi? İşte havadaki karbondioksiti alıp glikoza çeviremiyoruz. Biz heterotrofuz. Heterotrof. Nasıl yazılacak? Heh. Heterotrof. Peki heterotrof canlıları örnek olarak kimleri verebiliriz? İşte hayvanlar, insanlar, mantarlar, bakteriler. Bunlar besinlerini dışarıdan alırlar ve aldıkları dışarıdan aldıkları besinleri kullanırlar. Kendileri hem glikoz ya da vitamin üretemezler. O yüzden tüm canlıların ortak özelliği olarak bunu söyleyemiyoruz. Cevabımız bir ve iki. Üçüncü soru. Canlıların ortak özellikleriyle ilgili ifadelerden hangileri tüm canlılar için ortaktır? Çok hücreli olma. E, şimdi evet çok hücreli canlılar da var ama tüm canlılar çok hücreli değil. Tek hücreli canlılar da var. O yüzden bu yanlış. Boşaltım organına sahip olma. Tek hücreli canlılarda özelleşmiş boşaltım organı bulunmaz. Hücre zarından difüzyon atık maddeleri uzaklaştırırlar. Bunu bir tek hücreli canlı olarak düşünelim. Kamçısı olsun. Öglana diyelim mesela. Öglana ya da terliksi hayvan. Bu öglana e, bir boşaltım organı yok. Sadece tek bir hücreden oluşuyor. Onun yerine ne yapıyor? İçindeki kofullar oluyor mesela. Şöyle kofullar. Bu kofullara e, atıkları biriktiriyor ve difüzyon yoluyla hücreden dışarı atıyor. Ya da hani ya difüzyonla atıyor ya da aktif taşım dediğimiz başka bir süreç var ya da onunla atıyor. O yüzden boşaltım organı tüm canlılar için ortak değildir. Hücresel solunum yapma. Tüm canlılar enerji elde etmek için hücresel solunum yaparlar. Bu hücresel solunumu ya oksijenli yaparlar ya da oksijensiz yaparlar. Ama tüm canlılar hücresel solunum yaparak A T P enerji üretirler. Zaten bu tüm canlıların ortak özellikleri olduğunu söylemiştik. Aktif hareket etme. Hmm. Tüm canlılar aktif hareket eder mi? Bir düşünelim. Bitkiler hareket ediyor mu? Aktif olarak yani yürüyorlar mı?
Hayır. Yürümüyorlar. O yüzden bunu aktif hareket etme olarak düşünemeyiz. Tabi, tabi bitkilerin de farklı hareketleri var. Mesela tropizma ya da nasti hareketi, güneşe doğru çevrilme ya da deminki bahsettiğimiz e, uyarılara tepki verme hareketleri var. Ama aktif olarak hareket yani hayvanlardaki gibi bir hareket görülmediği için bunu da tüm canlıların ortak özellikleri arasında söyleyemiyoruz. Cevap yalnız üç, B şıkkı. Dördüncü soru. Canlılarda gözlenen olaylardan hangileri boşaltım faaliyeti içerisinde değerlendirilir? E, boşaltım ne demek? Boşaltım metabolizma sonucu oluşan atık maddelerin vücuttan uzaklaştırma olayı. Yani vücuttan uzaklaştırma olayını biz boşaltım adı veriyoruz. Örneğin terleme. Terleme ter bezlerinde suyun yanında üre, ürik asit, amonyak gibi azotlu atıkların vücutta birikmiş zararlı maddenin atılmasıdır. Bu üre, ürik asit gibi zararlı maddeleri terleme yoluyla vücuttan attığımız için bunu boşaltım faaliyeti olarak adlandırabiliriz. O yüzden terimiz kötü kokar. Bu e, nasıl diyeyim, vücuttan uzaklaştırması gereken kimyasallar içerdiği için aslında. Yaprak dökümü. Bitkiler yapraklarında biriken atık maddeleri yaprak dökümüyle uzaklaştırırlar. Evet, bu da boşaltım türü olarak görülebilir. Soluk verme. Akciğerlerden karbondioksit ve su buharı gibi atık ürünlerin dışarı atılması da bir boşaltım faaliyeti olarak söyleyebiliriz. Yani karbondioksiti biz solunum yaparak dışarıdan dışarı atıyoruz. O yüzden boşaltım faaliyeti içerisinde hangileri değerlendirilir? E şıkkı hepsi. Beşinci soru, canlıların ortak özellikleri ilgili tanımlar verilmiştir. Buna göre aşağıdaki tanımda aşağıdakilerden hangisinin tanımına yer verilmemiştir? Bakalım, yaşamsal faaliyetleri sürdürebilmek için gerekli enerjinin sağlanması. Enerji diyor. Enerji, solunum, hücresel ya da hücresiz, pardon, oksijenli ya da oksijensiz solunum olduğundan bahsetmiştik. Evet, solunum. Şuraya hatta solunum yazalım. Yapım ve yıkım reaksiyonları sonucu oluşan atık maddelerin vücuttan uzaklaştırılması. Bunu da yukarıda bahsetmiştik. Boşaltım. Atık maddelerin uzaklaştırılması. Atık maddeler, boşaltım. Çevresel değişimlere rağmen kararlı bir iç yapının korunması. Buna biz homeostazi adı veriyoruz. Homeostazi. Neslin devamı için canlıların çeşitli şekillerde sayıların arttırılması. Bu da üreme. Neslin devamı, üreme. Yani burada hangisi verilmemiş? Metabolizma verilmemiş. Altıncı soru. Canlılarda faaliyetlerin hangileri tüm canlılar tarafından gerçekleştirilir? Eşeysiz üreme. Şimdi ne demiştik? Bazı canlılar sadece eşeyli üreme yapıyor. Bu nedenle eşeysiz üreme tüm canlıların ortak özelliği değil. İki çeşit ürememiz vardı. Eşeyli üreme ve eşeysiz üreme.
Şimdi burada eşey, eşey dediğimiz yani bir cinsiyet. Eşeysiz üreme yapan canlılar mesela amip. Amiplerin bir cinsel organı olmadığı için bunlar eşeysiz ürüyorlar. Yani bir eşeyleri yok aslında, öyle düşünebilirsiniz. Yani tüm canlılar tarafından ortak mı bu eşeysiz üreme? Hayır, değil. Ortak değil. Oksijenli solunum. Bazı bakteriler anaerobik ortamlarda yaşar ve oksijensiz solunum yapar. Bu nedenle oksijenli solunum tüm canlıların ortak özellikleri değildir. Enerji kullanımı. Tüm canlılar yaşamsal faaliyetlerini sürdürmek için hem enerji üretirler hem de enerjilerini kullanırlar. Cevap C şıkkı. Şimdi biz zaten oksijenli solunum ve oksijensiz solunum ile bu enerjiyi üretmeye çalışıyoruz. A T P yani. Yedinci soru. Aşağıdakilerden hangisi canlıların ortak özelliklerine olan adaptasyona bir örnek değildir? Ördek ayaklarının perdeli olması, suda daha iyi yüzmek için bir adaptasyon. Evet, bu iyi bir örnek. Kaktüs bitkisinin yapraklarının dikensi olması. E, bu özellik kurak ortamlarda su kaybını azaltmaya yönelik bir adaptasyon. Kurbağaların uzun dilli olması. Avlarını yakalama yönelik bir adaptasyon tabii ki de bu. Yaprakların üzerinde yaşayan böceklerin yaprakla aynı renk olması. Bu da tamamen avcılardan korumak için geliştirilen kamuflaj adaptasyon olarak düşünülebilir. Arı kovanlarının arı sütüyle beslenen lar- larvaların kraliçe arı olması. Şimdi bu aslında bir adaptasyon değil. Bu gelişimsel bir süreç. E, biz buna aslında epigenetik adı veriyoruz. İleriki e, videolarda belki de bahsederiz. Aynı genetik yapıya sahip olan larva, larvalar beslenmelerine bağlı olarak farklılaşabiliyorlar. Yani bu arıyla şu arı, şöyle çizersem, bu arıyla bu arı aslında genetik olarak birbirinin tamamen aynısı. Ama bu işçi arı, bu kraliçe arı. Bu ikisinin farklılaşması nedeni epigenetik. Gerçekten güzel bir alan. Aranızda bilim insanı olmak isteyen varsa bu alanı inceleyebilir. Gerçekten hem çok gelişen hem de yani öğrendikçe daha da çok ağzınızı açık bırakan bir alan. O yüzden arı kovanın arı sütüyle beslenen larvaların kraliçe arı olması e, bir adaptasyon değil. Bu gelişimsel bir süreç. Epigenetik adı veriyoruz biz buna. Yanlış. Sekizinci, sekizinci soru. Bir hayvan hücresinde gözlenen yapılardan hangileri tüm canlı hücrelerde rastlanır? E, şimdi bir hayvan hücresi, kendi hücremizi düşünürsek böyle bir yuvarlak. Bir bitki hücresini düşünürsek şöyle hücre duvarları var. İçinde de hücremiz var. Hmm, tamam. Bir hayvan hücresinde gözlenen yapıların hangileri tüm canlı hücrelerde rastlanır? Hücre zarı. Tüm canlı hücrelerin etrafını saran, hücreyi dış ortamdan ayıran bir koruyucu bir yapı. Şu kısım hücre zarımız. Burada var. Evet. Şurada da var hücre zarı. Evet.
Çekirdek. Ökaryot hücrelerde bulunur, prokaryot hücrelerde bulunmaz. Şimdi ben buraya e, şu, şimdi iki tane iki tip hücremiz var. Biri prokaryot, biri de ökaryot. Bir de tek hücreli, tek hücrelerimiz var. Bir de çok hücrelerimiz var. Bir de hem hayvan hücresi var. Şurada gösterdiğim. Hem de bitki hücresi var. Şimdi bize soruda bir hayvan hücresinde gözlenen bir özelliğin tüm canlı hücrelerinde olmasını istiyor. Şimdi hücre zarı evet tüm hem bitki hücresinde var, hem prokaryotlarda, hem ökaryotlarda, hem tek hücrelerde, hem de çok hücrelerde, tüm canlı hücrelerde hücre zarı var. Ama çekirdek yalnızca ökaryot hücrelerde bulunuyor. Prokaryot hücrelerde, örneğin bakterilerde ve arkelerde belirgin bir çekirdek bulunmaz. Bunun yerine bir nükleoid bölgesi bulunuyor. Yani bizde çekirdek var mesela, şu kısım benim çekirdeğim olsun. Şöyle gösterelim. Aynısı burada da var bitki hücresinde. Çünkü bunlar ökaryot hücreler. Ama mesela bir prokaryot hücrem. Şu benim prokaryot hücrem olsun. Öglena kampçısı da var. Burada bir e, çekirdek kısmı yok. Onun yerine e, çekirdek yapın, yani e, genetik materyalin yoğunlaştığı bir nükleoid bölgesi var burada. Nükleoid bölgesi. O yüzden çekirdek tüm canlı hücrelerinde rastlanmaz. Ribozom. Ribozom protein sentezinin yapıldığı bir organel. Hem prokaryot hem de ökaryot tüm canlılarda bulunmaktadır. Zaten e, protein üretimi canlının ortak özellikleri olduğunu söylemiştik. O yüzden e, ribozom da eğer protein üretiliyorsa ribozomlarda bu da tüm canlı hücrelerde olması gerekir. Dokuzuncu soru. Canlılar yaşamlarını sürdürebilmek için çevrelerindeki fiziksel ve kimyasal değişimleri algılayarak bunlara karşı tepki oluşturur. Evet, biliyoruz. Buna göre ifadelerden hangileri bu duruma örnektir? Korkan bir kedinin tüylerinin dikleşmesi. Evet, bu çok güzel bir örnek. Korkmuş ve bu korku uyarısına karşı verilen bir tepki. Bitkilerin ışığa yönelmesi. Bitkiler ışık uyarısına verdiği bir tepki yine. Buna güzel bir örnek. Hatta biz buna biyolojide fototropizma. Buradaki tropizma kelimesi yönelmeyi, yönelme. Foto kelimesi ise ışık, yani ışığa yönelme olarak adlandırıyoruz. Bakterilerin zehirli kimyasallardan uzaklaşması. Bu da bakterilerin kendini korumak için zararlı kimyasal uyarılara verdiği negatif bir kemotaksis tepkisi. Kemotaksis. Yani hepsi buna örnek olarak verilebilir. onuncu soru. Çok hücreli bir canlıda meydana gelen olaylar numaralar olarak verilmiştir. Buna göre canlıda anabolik reaksiyonların gerçekleştiği olayların numaraları aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir? Şimdi anabolik reaksiyon. Bir anabolik reaksiyonlarımız var. Bir de katabolik reaksiyonlarımız var. Anabolik reaksiyonlar küçük moleküllerin birleşerek daha büyük moleküller oluşturduğu yapım tepkimeleridir. Küçük moleküller birleşerek büyük molekülleri oluşturur. Mesela bunu, e, bunları amino asit dersek bu da proteindir. Katabolik reaksiyonlar ise büyük moleküllerin küçük moleküller haline geldiği reaksiyonlardır. Yani protein yine bu sefer amino asitlere dönüşüyor. Ee, anabolik reaksiyonlar genellikle e, enerji gerektirirler. Bakalım şimdi. Anabolik reaksiyonun gerçekleştiği olayların numaraları hangisine doğru verilmiştir? Öncelikle O ikili solunum. Yani katabolik bir reaksiyon. Yıkım. Hayır. Bu anabolik bir reaksiyon örneği değil. Niye öyle dedik? Şimdi oksijenli solunum nedir? Oksijenli solunum glikozun, glikoz büyük bir molekül, oksijen ile birleşerek yıkım sürecidir. Ve sonuçta ne açığa çıkar? Karbondioksit açığa çıkar, enerji açığa çıkar ve karbon ve su açığa çıkar. Yani burada bir yıkım meydana geldi değil mi? O yüzden bir anabolik reaksiyon değildir. E, mitoz bölünme, hücre bölünmesi olayıdır. Doğrudan anabolik ya da katabolik değil bu da tabii ki de. Aktif taşıma, maddelerin hücre zarından enerji harcanarak taşınmasıdır. Metabolik bir reaksiyon değildir. Bu da bir metabolik bir reaksiyon değil. Protein sentezi, amino asitlerin birleşerek protein oluşturması anabolik bir reaksiyondur. Burada örneği de vermiştik. D N A replikasyonu, nükleotitlerin birleşerek D N A oluşturması yine bir anabolik reaksiyondur. Şimdi protein sentezi ve D N A replikasyonu aslında farklı şeyler söyleniyormuş gibi geliyor. Ancak ikisi birbirinden aynı. Yani protein sentezinde amino asitler birleşerek protein oluşturuyor. Buradaki amino asitler proteinin yapı taşları. D N A replikasyonunda nükleotitler, nükleo, nükleotitler bir araya gelerek aslında e, D N A zincirini oluşturuyor. Yani şöyle çizemedim. Yine çizemedim. Böyle bir zincir oluşturuyor. O yüzden bu da bir yapım reaksiyonudur aslında. Karbonhidratların yıkımı, bu bir katabolik reaksiyon. Zaten burada da örnek olarak vermiştim. Aslında oksijenli solunumda bir karbonhidrat yıkımı. Çünkü glikozu yıkıyorsunuz. Bu da değil. Yani dört ve beş D şıkkı. on birinci soru, aşağıdaki örneklerden hangisi adaptasyon ile ilişkilendirilemez? Şimdi adaptasyon neydi? Adaptasyon canlıların çevre koşullarına kalıtsal olarak uyum sağlama süreci. Yani bir kalıtsallık. Kalıtsallık arayacağız. Nesiller boyunca doğal seçim yoluyla kazanılıyor. Nesiller boyu ve doğal seçilim.
Bakalım, yaklaştıralım. Çuha çiçekleri soğuk ortamda koyu, sıcak ortamda ise açık renkli açar. Bu bir modifikasyondur. Yani çevresel faktörün etkisiyle oluşan ve kalıtsal olmayan bir değişimdir. Aynı bitkinin farklı koşullarda farklı renk açması genetik yapısının değişmesi anlamına gelmiyor. Mesela e, soğuk ortamda koyu olan bir çuha çiçeğinin e, çocukları diyeyim. Çocukları sıcak ortama konulduğunda bu sefer hani mesela koydu ya ama bu sefer sıcak ortama koydu çocuklarını. Çocukların rengi yine değişir. Çünkü bu kalıtsal bir şey değildir. Bu sadece bir modifikasyondur. Modifikasyon. Bu konular biraz kafa karıştırıcı olabiliyor. Ama e, net düşündüğünüzde ve biraz e, yakından değil uzaktan baktığınızda olaya iyi bir sonuç çıkartabiliyorsunuz bu gibi yorumlara. E, adaptasyon ilişkili değil. O zaman cevap bu. Diğerlerine bakalım. Çöl bitkilerinde yaprak yüzeyi indirgenerek diken şeklini alır. Bu tamamen kalıtsal bir şey. Su kaybını azaltmaya yönelik bir adaptasyon. Bu adaptasyon. Kutup ayılarının deri altında biriktiği yağ miktarı fazladır. E, bu da soğuk ortam adaptasyonudur. Yalıtım sağlar. Bu da bir kalıtsal bir süreç. Fillerdeki kulak büyüklüğü diğer memelere göre daha fazladır. Bu da tabii ki de nesiller boyu gelen bir olay. Sıcak iklimlerde vücut ısısını düzeltmek için bir adaptasyon. Bukalemun bulunduğu ortama göre renk değiştirerek kamufle olur. Avcılardan korumak için bukalemunların geliştirdiği bir adaptasyon. Yani cevabımız A şıkkı. En ilkel canlılar ile en gelişmiş canlılar arasındaki ay pardon, en ilkel canlılar ile en gelişmiş canlılar aşağıdaki yapı ve özelliklerinden hangisi ortak değildir? Yani yine tüm canlıların ortak özelliklerini soruyor. Şimdi en ilkel canlılar olarak düşünelim. En ilkel canlılar ne? Prokaryotlar olabilir. Ya işte tek hücreliler. En gelişmiş canlılar ise ökaryotlara örnek verebiliriz. Ya da çok hücreliler işte. Ökaryotlar. Neye örnek vereyim tek hücreli? Amip diyelim. Ökaryotlar da bitkiler diyelim. Bu ikisini karşılaştıralım. Böyle örnek vererek yaparsak e, karşılaştırmamız daha kolay olur. A T P üretme. Tüm canlılar enerji ihtiyaçları için A T P üretirler. Bunu baştan beri söylüyoruz zaten. Tüm hepsi için ortak. D N A, tüm canlılar genetik materyal olarak D N A bulundurur. E, e, hepsi D N A bulunduruyor. Tek farkları bunlarda çek, e, bu D N A çekirdekli bir organel içinde. Çekirdeğin içinde, yani bir organelin içinde. Amipte ise şurada bir nükleus adı verilen bir kısım var. Orada bulunuyor. R N A da yine tüm canlıların protein sentezi için R N A molekülü gerekiyor. Zarlı organel, prokaryot hücrelerde zarlı organel yok. Sadece ökaryot hücrelerde mitokondri, endoplazmik retikulum, Golgi aygıtı gibi zarlı organeller bulunuyor. Ve büyüme, tüm canlılar büyüme özelliğine sahiptirler. Büyüyüp çoğalırlar, gelişirler, bölünürler. Zarlı organel tüm canlılar için ortak değildir. Bir dahaki testte görüşmek üzere. İyi çalışmalar.